Atahan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Birkaç sorum olacak.
Tabii ki de.
Photoshop mu, Illustrator mı?
Yeteneğim olduğu için Photoshop.
Sınırsız yemek mi, sınırsız uyku mu?
Sınırsız yemek.
TV izlemek mi, kitap okumak mı?
YouTube'dan video izlemek. YouTuber arkadaşım Ramazan Çakar'a selam.
Etli ekmek mi, lahmacun mu?
Lahmacun.
Canon mu, Nikon mu?
Kalitesinden dolayı Canon.
Aldığın en iyi tavsiye neydi?
Premiere Pro kullanıyordum. Ali hocam Edius kullan dedi. Edius kullanmak.
İzlediğin en iyi Türk dizisi?
Kurtlar Vadisi.
En sevdiğin ünlü kim?
Cem Yılmaz.
İsminin anlamı nedir?
Hükümdar olan ata.
Mezun olduktan sonra hayalin nedir?
Kendi grafik tasarım şirketimi kurmak.
Buradan kime selam söylemek istersin?
Ali Aşır ve medya ekibine.
Buraya senden sonra kimin gelmesini istersin?
İşletmeden Furkan Babaoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.